Her ünite sonunda olduğu gibi bu ünitenin de sonunda bir okuma parçası. Herkes bir cümle. Beni uğraştı.
Actividad.
Ah, onu ben yapacaktım.
Geçti. <laughs>
Bunun altından devam et. Hadi bakayım.
Tamam. España es conocido mundialmente por su infinidad de fiestas y celebraciones a lo largo de todo el año. Diyor ki İspanya hmm,
Hı. Hı. Es conocido.
tanınmaktadır.
Aynen meşhurdur, tanınmaktadır. Mundialmente.
Dünyaca, dünya çapında, dünyaca.
Por su infinidad de fiestas y celebraciones.
Allah. Sayısız mı, sınırsız mı diyeyim, ne diyeyim o infinite.
Sonsuz.
Sonsuz, sonsuz partileriyle tanınmaktadır.
Parti mi?
Şey, festival, pardon.
Festival mi?
Aha, değil mi? Kutlama mı?
Bayram?
Ha, bayram o da. <laughs> Tamam, bayramlarıyla tanınmaktadır.
Y celebraciones.
Ve kutlamalar
Heh. Sonsuz bayram ve kutlamalarından dolayı değil mi? Por'den dolayı o yüzden dünya çapında tanınmaktadır.
hı hı.
A lo largo de todo el año.
Tüm yıl boyunca süren mi?
Aynen. Aha. Tüm yıl boyunca, a lo largo de süresi boyunca, de boyunca. Arkasından işte hafta, yıl, gün falan diye geliyorsa a lo largo del año gün boyunca. A lo largo de la semana
Hafta boyunca.
hafta boyunca, a lo largo del año yıl boyunca, todo el año tüm yıl boyunca diye ufak da bir vurgu var. Tamam.
Tamam.
En ese país no hay que poner excusas para hacer un excusas. Para hacer una fiesta, pero. Diyor ki ülkede, bu ülkede, bu ülkede, aha, bayram, bir bayram
Bu ülkede. Aha. Hacer.
yapmak için,
Hı.
yapmak için
No hay que poner excusas.
bahane yoktur.
Bahane aramaya gerek yoktur. Run İspanyolcası.
He, bahane aramaya. Tamam. Bahane.
Özür koymaya değil mi? Özür koymaya gerek yok diyor. İşte o bizim bahane bulmaya, bir şeyi sebeplendirmeye değil mi? Bahane bulmaya gerek yokturun İspanyolcası no hay que poner excusas. Bahane bulmaya gerek yok.
Evet.
Ne yapıyoruz? Hakikaten bahane mi arıyoruz? Hayır. Yani o bir deyimsel bir ifadedir, değil mi? Hani söylediğinin dışında bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla onlarınkinin de farklı olması tabii ki çok normal. Poner excusa şeklinde yapmış o da. Oldu. Ama diyor Serdar.
¿Cuáles son las fiestas más populares de España? Aquí algunas.
Hı hı.
<clears throat> İspanya'nın en popüler bayramları hangileridir? İşte bunlardan bazıları gibi.
Ama aynen öyle. En popüler, en bilindik değil mi? En bilindik, en popüler bayramları hangileridir? Aquí algunas
İşte bunlardan bazıları gibi giriyoruz şimdi cümleye.
diye giriyor. Zaten bu bölümün başlığı da Las fiestas más populares de España. İspanya'nın en popüler, yani en bilindik bayramları diye birkaç tane buraya koyduk. Evet. Pardon, şöyle biraz ineyim. Buyurun.
Los Sanfermines. La fiesta más popular de España es la que se celebra cada año entre el 6 y el 14 julio en Pamplona en honor a San Fermín, es decir, los Sanfermines.
Hı.
Şey işte Los Sanfermines bayramın adı. Onu açıklıyor.
Aynen, o yüzden onu değiştirmiyoruz. Evet.
İspanya'nın en popüler bayramıdır. Her yıl 6 ve 14 Temmuz tarihleri arasında Pamplona'da San Fermin'in onuruna düzenlenen bir bayram.
Aynen. San neydi? San kelim şeyi San, Santa, Santo, Aziz.
Aziz.
Kutsal.
Aziz Fermin onuruna değil mi? Onun adına Pamplona'da 6-14 Temmuz arası her yıl kutlanan bayram İspanya'nın popüler bayramlarının en popülerlerinden en popüler bayramıdır diyor.
Hı hı.
Açıklamasını yapıyor. Es decir yani Los San Fermines. Hı hı.
En esta celebración, los toros son los mayores protagonistas junto a los mozos que corren ante ellos durante los encierros por las calles de Pamplona.
Şimdi şu arkadaşı şöyle yapayım.
Diyor ki,
O çünkü özel isim. Onu bırakacağız. Zaten arkasında açıklamasını var. Buyurun alayım.
diyor ki bu kutlamada, bu bayramda, bu kutlamada Boğalar. Boğa değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Boğalar. <laughs> Sonrası yok.
Son las protagonistas. Protagonista neydi?
Baş kahraman gibi mi?
Başrol.
Başrol oyuncusu, baş kahraman, değil mi?
Baş kahraman.
Bir eserde.
Tamam.
Şimdi burada o kelimeyi burada kullanmış. Ne demiş? Los toros son los mayores protagonistas. Bu bayramda baş kahramanlar
Bu bayram şey
boğalardır, değil mi?
evet boğalarda da.
Boğalar. Junto a los mozos. Mozoslarla birlikte. Şimdi mozos zaten özel isim. Dolayısıyla arkasından gelen o K açıklaması mozo'nun olduğunu anlatıyor. Neymiş? Corren ante ellos.
Şey onların önünden koşan.
Onların önünden koşan. Yani şu arkadaşlar. Buyurun baş kahramanlarımız.
<laughs>
Burada yukarıdan gördüğünüz dört boğa arkadaş ki baya baya varlar. Bu karede işte baş kahramanlarımız ve önünden koşan mozolar. İşte önünde, arkasında, yanında falan artık o kalabalıktan baya bir karışıyor. Por ante ellos, durante los encierros, o koşular esnasında
Koşular sırasında ha
por las calles de Pamplona.
şey o Pamplona'da sokak boyunca.
Aynen Pamplona sokakları boyunca koşular esnasında onların önünde koşan mozolarla birlikte boğalar bu bayramın baş kahramanları diyor. Tamam.
Los festejos comienzan con el lanzamiento del chupinazo desde el balcón del ayuntamiento a las 12 del mediodía del 6 de julio y terminan por la noche del 14 de julio con el Pobre de mí, una canción de despedida.
Hı.
Evet. Festivaller başlıyor. Los festejos comienzan şeyle başlıyor. Con el lanzamiento de chupinazo. Chupinazo ne?
<laughs> Bunun Türkçesi var mı acaba?
O bir yiyecek sanki. Onu böyle öğlen.
Yok ama hayır,
Ha, pardon.
Çupu deyince <laughs> fırlamak mı?
lanzar. Lanzar fırlatma değil mi?
Ha.
Bir fırlatıyor. Böyle minik füze şeklinde böyle altını yaktığın zaman hep tiu diye çıkıyor ve inanılmaz bir ses çıkarıyor.
Ha, kız kaçıran.
Nın biraz büyüğü.
Kız kaçıran.
Evet.
<laughs>
Büyük kız kaçıran.
Küçük
Yok.
Yani çok yanlış şey yapmıyorum.
küçük havai fişek.
Şu kadar böyle minik füze <laughs> şeklinde bir arkadaş.
Tamam.
Chupinazo dedi. Desde el balcón del ayuntamiento.
Balkonlardan.
Hayır. El balcón del ayuntamiento.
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 Because.
Belediye.
Ha.
Ha, belediye. <clears throat> Anladım. Bu çupinasolar belediyenin balkonundan atılınca başlıyor olay o zaman.
Bir tane, bir tane.
Bir tane ha çupinaso atılıyor.
El Chupinazo. Aynen.
Hmm,
Belediye binasının balkonundan atılan, yani oradan itibaren fırlatılan, değil mi? Lanzamiento.
aynen.
Ki ne zaman bu? Ne zaman yapılıyor bu işlem?
Öğlen on aynen.
A las 12 de
Öğlen 12.
Hangi gün?
6 Temmuz öğlen 12.
6 Temmuz saat 12'de, işte öğlen 12'de belediye binasının balkonundan fırlatılan o Chupinazo ile birlikte başlar diyor.
Hı hı. Ve şeyle sonlanıyor. 14 Temmuz gecesi.
Con el pobre, pobre de mí, una canción de despedida.
Evet. Bir şarkıyla sonlanıyor.
Despedida.
Despedida veda ediyor.
Veda şarkısı.
Veda şarkısı. Pobre de mi? Bu ne? Gariban ben mi? Fakir ben mi? Nedir?
Fakir değil. Evet, zavallı ben.
Ha, <laughs> zavallı ben. Aynen. Garip gulü ben.
Öyle bir anlam olabilir, evet. Tabii biraz önünü arkasını bilmek lazım net çevirebilmek için ama zavallı ben olabilir, evet.
Hı hı.
Çok yakın anlam olarak.
Ha.
Evet. Tamam, hani başlangıç, bitiş bunlar.
Los encierros son el plato fuerte de esta multitudinaria celebración que llena las calles de Pamplona de vecinos y visitantes de todo el mundo vestidos de blanco con el típico pañuelo rojo. Multitudinaria nedir?
Plato fuerte.
Yani fuerte güç anlamında olan mı?
Evet, güçlü.
Güçlü plato. Tabak.
Çok güzel. Ne yapıyorlar orada? Tabaklarla mı geziyorlar? Böyle güçlü, sağlam, mermer, granitten yapılmış falan.
Yok. Şeylerle. Kıyafettir bu herhalde de o zaman.
Pelerin mi?
Encierro neydi pardon?
Koşu.
Koşu. Koşular. Şimdi multitudani tu, <laughs> aa ben böyle okuyorum.
Hı hı. Naria.
Yazdım, yazdım ama okuyamıyorum.
Multitudinaria.
O celebración'un sıfatı. Dolayısıyla onu bir kenara bırakırsan de esta celebración. Los encierros son el plato fuerte de esta celebración dersek nasıl bir çeviri yapmak şey geçer içinden?
Bu
Koşular.
Koşuların işte bu koşullar
Koşular de esta celebración
kutlamanın
fuerte.
Kutlamanın gücü,
Güçlü. Bak o da orada.
Güçlü.
Güçlü platosudur. Güçlü tarafıdır. Güçlü
özelliği gibi.
Özelliğidir.
Tamam.
Dolayısıyla burada plato artık yemekten, tabaktan falan hiç alakası yok.
Hı hı.
Gösterilen nasıl diyeyim ya ona? Türkçesini bulamıyorum ama o yüzden geveleyip duruyorum şu anda <laughs> kelimeyi.
Sergilemek gibi kullanabilir miyiz?
Güçlü tarafıdır.
Çok öne çıkan tarafı olabilir mi?
En ön plana çıkan aynen o tarafıdır anlamında şey yapıyor, kullanıyor. Tamam.
Tamam.
Bu multitudinaria çok bak şimdi onun da şeyden buldurayım sana.
Çoklu bir şey.
Que llena las calles de Pamplona de vecinos y visitantes de todo el mundo. Bir gel bakayım o
Pamplona işte caddesini
caddelerini.
Caddelerini işte araçlar ve ziyaretçilerle dolduruyorlar. Yani Vecino değil mi o?
Araç nerede? Hayır, komşu ya.
Ha, komşu o doğru.
Dolayısıyla burada komşu anlamında nasıl kullanıyor? Yani Pamplona sokaklarını komşularla dolduruyor ne demek?
Şimdi dostlar mostlar mı yoksa yandan gelen yan şehirler?
Herkes değil mi?
Aha.
Mahalleli mi?
Orada yaşayan herkes. Mahalleliler, mahallelileriyle değil mi? Oradakilerle. Orada komşu kelimesini kullanıyor İspanyol hakikaten. Atıyorum işte ne bileyim Gaziantep'te bir festival yapılıyor. Todos los vecinos están ahí. Tüm komşular burada diyor. Hayır, aslında o Gaziantep'li yerlilerden bahsediyor. Mahalleli, değil mi? Yerel kişiler. Orada vecino kelimesini hakikaten kullanıyor. Dolayısıyla ne diyelim, orada yaşayanlar y visitantes de todo el mundo ve
Tüm dünyadan ziyaretçiler.
ziyaretçilerle Pamplona sokaklarını dolduruyor değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla orada ne oluyor? Bir insan kalabalığı.
Hı hı.
Sürüsüne böyle işte o multitudinaria celebración.
Hınca hınç.
İnsan kalabalığı var.
Anladım.
Muazzam bir insan yoğunluğu oluyor orada.
Tamam.
Var mıdır onun Türkçesi? Nasıl bir kutlama?
Ana baba günü.
Hınca hınç oluyor mu işte?
Ana baba günü kutlama ha?
Hınca hınç doluydu falan demek.
Hınca hınç dolu anlamında. Aynen. İnsanlarla dolu değil mi? Hı hı. Ki bu insanlar vestidos de blanco con el típico pañuelo rojo.
Bu insanlar işte kıyafetleri beyaz kıyafetli ve özel mi diyeyim, tipik, tipiko.
Evet.
Yani tipik kırmızı
Aynen.
fularlarla.
Şu olaydan bahsediyor. Şuradaki amca.
Hı hı.
Beyaz kıyafet, o şey işte o fuların mesela dörtgen olduğunu işte ikiye katlayıp o üçgen tarafı enseye geliyor. Düğüm tarafı önde ve artı bir de burada metinde geçmeyen bellerinde de kırmızı bir kuşak var. Tipik kıyafet budur ama en tipik hali hani kuşak olsun olmasın en tipik kıyafet. Tamamıyla beyaz artı fular ama maalesef böyle komple beyaz giyinmemiş aradan kaynayan arkadaşlar ki bayılmış amca şurada onlar da var. Tamam.
Hı hı.
Haydi bakalım. Ve
Muchos de ellos no dudan en demostrar su valentía corriendo delante de los toros.
hı.
Diyor ki onların çoğu
Gelen yoğun kişiler değil mi? Hınca hınç geldiler. Onların çoğu
boğaların önünde koşma cesaretini
aha, göstermekten
göstermekten yani şüphe duymazlar, çekinmezler.
çekinmiyorlar deriz biz.
Biz çekinmiyor diyoruz.
Hı hı.
Onlar şüphe duymuyor.
No, aynen dudar en alırsa arkasından bir şeyden çekinmek veya çekinmemek. Dudar fiilinin kendi anlamına sözlükten baktığınızda şüphe etmek fiili var. Doğrudur. Dudar en aldığında bizdeki Türkçedeki bir şeyden çekinmek, bu durumda no dudan dediği için çekinmiyorlar. En demostrar göstermek, su valentía cesaretini, corriendo delante de los toros boğaların önünde koşma. Bununla ilgili artı bilgi?
Acun gitmişti bir ara işte buna. <laughs> Tüm Türkiye onunla öğrendi bunu.
Ha, artı bilgi derken gerçekten elle
Yok, direkt magazine girdi ya.
Ya ben ilk onun şeyinde görmüştüm işte.
elle tut.
<clears throat> Küçükken.
Evet, Pamplona'nın oldukça dar sokakları var. Şimdi bu resimden tabii çok belli olmuyor. Oldukça daracık daracık böyle sokakları var. Derler ki bu kutlamanın çıkışı için işte zamanında çobanlar işte bir meradan diğer meraya hayvanlarını götürürken şehrin ortasından geçiyorlarmış o sokaklardan. Ve nereden çıktıysa işte şimdi bir şey diyeceğim ayıp yani ne olur hiç kimse kişisel olarak üstüne alınmasın ama böyle bir genelleme bir klişe vardı. Böyle erkeklerin cesaretlerini ispat etme güdülerinden dolayı birkaç tane delikanlı hakikaten bu hayvanların önünde koşup yani onları biraz daha hafif tabii kızdırıp yarış yapmaya başlıyorlar. Böyle bir hikayesi var bunun. Birçok hikaye var da bu bana çok mantıklı gelmişti. Dolayısıyla bu böyle her sene işte hayvanlar bir taraftan bir tarafa geçirilirken bir gelenek haline geliyor. İşte o delikanlılar da kendi cesaretlerini gösteriyorlar. Ki bu koşularda hala şu vardır. Sadece önünde koşmak değil, koşarken bu şekilde yanında koşarken hayvana bir sürü elle dokunmak, yani o hayvana dokunarak koşmak olayının şans getirdiğine inanılıyor. Yani bırakın önünde koştunuz zaten amca gibi bayılmadan bitirdiniz. O zaten tabii büyük, büyük bir olay. Bir de ona dokunarak koşmak da çok böyle şans getirdiğini, çok büyük bir cesaret göstergesi olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu böyle böyle büyüye büyüye bugün artık İspanya'da hakikaten ciddi ciddi bir yıllık kutlama haline geldi. Hakikaten dünyadan da bir sürü insan gidiyor. Ve artık şey hani gelen bir sürü insana koşma fırsatı vermek için 6'sından 14'üne kadar gün içinde birkaç kere farklı farklı saatlerde o şey Chupinazo fırlatılarak koşular başlatılıyor. Ve millet tabii şimdi bir taraftan bir tarafa koşmuyorlar. Şehrin belli bir yerine ağıl kuruluyor. Oradan çıkıyorlar. Yine o daracık sokaklardan fink fink sağ sol sağ sol en son Pamplona'nın arenasına giriyorlar. Oradan hayvancıklar toparlanıp gene kendi çiftliklerine götürülüyor. Burada olan düşen insanlar oluyor o kadar. Hayvancıklara bir şey olmuyor. Onlar da bazen düşüyorlar yani kayıyorlar falan ama hani boğa güreşi gibi değil. Ama muazzam bir katılım var. Yani kaç tane hayvan dinlendirip dinlendirip koşturtuyorlarsa ortalıkta bilmiyorum artık. Ama işte erkeklerin cesaret göstergesi. Ki eskiden sadece erkekler katılıyordu. Bildiğim kadarıyla artık bayanların da katılmasına izin veriyorlar.
İnşallah nasip eder. Ne diyeyim?
Koşmayı mı?
Yok, izlemeyi. <laughs>
İzleme yok ya, koşun gitmişken.
Ben ne koşasım ne izleyesim var yani, eyvallah güzel hoş da hiç ilgimi çekmiyor <laughs> açıkçası.
Yok, sağ olun.
Yıllar
Göstermem gereken bir cesaret yok diyor.
yok ya aynen. Bir de yıllarca uğraşıp uğraşıp İspanya'ya gitmişim, orada da kafayı gözü kırmanın da hiçbir anlamı yok yani.